Hamsi bugün 100 lira. Bol çıktı bol bol. Hay maşallah.
Geliyorlar abi de geliyorlar de.
2024'te 200 lira olan hamsi 2025'te 100 lira abi. Bunu da böyle yiyeceğiz hamsi gibi. Ay maşallah. Pirinç pilavı gibi. Aa! Hamsinin 39 tanesi 1 kilo. Bu hamsiyi ızgara yapacaksın. Ay yavrum benim be. Bir tane inci yok yana içinde. Hadi geç çay yeni çıktı.
İşte yerde.
Eğri diyor bunun başı diyor niye kel?
Bizim meşhur hamsisi 100 lira abi.
Buyurun.
Evet 2020 hamsi kaliteli.
40 tane olmaz mı?
Erde. Erde şöyle fiyatla bir çek bakayım ya. Vallahi abi ya. Hocaya bakıyorum görevini iyi yapabiliyor mu? Hoca şaşırıyor mu diye bağırıyor.
O kadar bağırıyor, o kadar.
Şimdi hamsi satıyorlar.
Buyurun. Abi.
Şeker çuvallar düşüp de gelmiş lan bu hamsi.
1 kilo. 100 liralık yapayım mı abi?
Şeker çuvalı yok sattık. Yok yok. Bugün de 100 lira lan.
Sade mi, zade mi?
Hadi. Yani 2024'te fırtına vardı. Denizde kayık yoktu. Az çıkıyordu hamsi. Az çıktığından dolayı da fiyatlara yansıyordu. Hamsi 2024'te 200 liraya satıyorduk. Bugün 2025 Bismillah yılın ilk günü. Hamsi de bugün bol. Fiyatı da 100 lira. Vatandaş kapış kapış hamsi yiyor. 80 liraya mezgit satıyoruz. 80 liraya istavrit satıyoruz. 100 liraya palamut satıyoruz. Alabalığın kilosu 150 lira. Somonun kilosu 200 lira. Levrek çupra 300 lira. Görüyorsunuz bolluk var, bereket var. 2025 bereketiyle geldi. Fiyatlara yansıdı. Herkes bol bol balık yiyor bugün.
Yine mi la ilahe illallah?
Buyur abi.
10, 20, 30, 40.
Abi barbun çıktı.
Buyurun.
Kesiyor.
Bu hamsiyi ızgara yapın, ızgara.